Evet arkadaşlar, bu da çok ne- merak ettiğim Nutella Muffin. Videosunu görmüştüm tam gelmeden. Acaba nasıl bir lezzet merak ettim. Millet vallahi beklediğimizden çok iyi çıktı dedi. Bu da bir tane cappuccino aldık. Düz espresso shot almadık çünkü acı zehir gibi, değil mi anne? Şimdi iki kişi ortak bir kahve bir muffin yiyeceğiz çünkü çok çünkü çok mideli insanlar değiliz. Maksat tadına bakmak diye. Yok istesek sekiz cappuccino da alırız. Kartla geldik yani. İstesek herkese ısmarlarız cappuccino'yu da. Maksat o değil. Maksat tadına bakmak sonuçta. Doyumluk değil yani her şey. Bu da böyle bir video. Isırık aldım. Muffin'den içerisi Nutella, dışı muffin şeklinde. Nutella kısmı bildiğimiz Nutella ama bizim ülkedeki kadar zır yağ değil. Biraz daha yoğun. Muffin de bildiğimiz muffin. Yani biraz daha kek gibi. Yani biraz kalmış keke benziyor. Yoğunluğu biraz az, hani bizim Bim'de muffinler vardır ya taş gibi, onun gibi değil. Daha yemesi yumuşak, yemesi kolay. Bir de cappuccino zaten köpüklü kahve demek oluyor. O da bildiğimiz cappuccino. Köpüğü lezzetli, güzel geldi. Yani güzel hazırlandı. Ee, içeride oturamıyormuşuz ama restoran section ayrıymış. Dışarı geldik o yüzden. Biraz mevsim normalinden düşük mü bilemedim. Gölge yere denk geldi, biraz üşüdüm. O yüzden hızlıca bitirip annemin yanına gideceğim. O içeri gidiyorum üşüdüm dedi. Ben de bunları bitireyim. İçeri doğru yol alacağım.